Moşo'nun doğum günü. Pastayı getirdim. Evet, şimdi içeri girebiliriz. <laughs> Çok sevinecek Moşo, çok sevinecek. Tamam, çalıyorum kapıyı. Vavi.
Geldin mi?
Geldim Vavi.
Hadi.
Ya.
Hadi çabuk içeri gel. Gel, gel, gel.
Vavi.
Oo, ama bu da ne?
Geldim. Ne oldu?
Pastanın içinde hiçbir şey yok.
Ne? Yanlışlıkla yemişim Vavi.
Aa, bana bir şeyler oluyor.
Sakin ol.
Aa, Moşo'nun pastasını mı yedin?
Sakin ol Vavi. Sakin ol. Bilmiyorum. Yolda gelirken yemişim.
Şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum. Ah.
Oh, neyse ki benim bir mutfakta bir pastam olacaktı. Ah, şuraya geleyim. Oh, şu keki almalıyız. Oh, ama bunun üstüne mumlar dikmeliyim. Oh, düştü. Şunu şuraya tak. Bir de bu şekeri ne yapacağız? Resmen pastanın hepsini yemiş. Ah, bunu da taktık mı? Ah, bir çakmak lazım. Bir dakika. Ay.
Vavi.
Mumları yakmalıyım.
Moşo gelince yakmalısın mumu.
Aa, evet. Doğru. Tamam. Hadi gidiyorum.
Vavi ben oturuyorum o zaman.
Tamam, sen orada otur. Lütfen kıpırdama ve...
Ah, bu da ne böyle?
Sakin ol Semi.
Çok korkunç Vavi, bu ne?
Semi. O Dodo. Aa, yine uyudu. Dodo. Korkma Semi. O bir bizim gibi bir canavar.
Canavar mı? Canavarlardan çok korkarım.
Uyanınca seni tanıştıracağım. Dodo. Yine uyudun değil mi?
Hı?
Seni gördüm.
Ne oluyor?
Yakaladım. Birazdan Moşo gelecek. Sema ile tanış çabuk.
Aman. Kim? Ne?
Semi burada bak.
He? Hey, sen de kimsin dostum?
Ama bu çok tüylü Vavi.
Korkma.
Bana mı dedi? Bana mı diyor?
Evet sana dedi ama üzülme. Sen tüylerine yakışıklısın.
Ben böyleyim dostum. Biraz kıllıyım evet. Ama onların hepsi benim <laughs> yakışıklılığım için bir bütün, tamam mı?
Merhaba. Evet.
<laughs>
Yakışıklısın biraz.
Peki sen kimsin?
Ben Semi.
Hey Semi.
Moşo'nun arkadaşı.
Tamam, anladım.
Moşo nerede kaldı?
Moşo.
Peki.
Evet, Moşo'nun doğum günü bugün.
Peki Semih, memnun oldum. Evet, doğum günü dediniz, doğru. Evet. Ne oldu? Başladı mı parti yoksa?
Süslediniz mi?
Yok.
Niye?
Daha yeni gelecek. Birazdan geliyor. Bekle. Sakin olun çocuklar.
Ne zaman gelecek?
Ne, tamam hadi.
Bir dakika sonra burada olur.
<laughs> Parti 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 parti. Tamam.
Evet, ben de çok severim.
Sakın.
Partileri çok severim.
Sakın uyuma.
Tamam.
Ben mutfağa gidip geliyorum hemen.
Tamam.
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 Çocuklar. Herkes hazır mı?
Evet.
O zaman
Ben de hazırım.
Dodo. O zaman hemen Moşo'yu arıyorum. Hazırsanız tamam, hemen gelsin.
Ara ara. Ara hadi.
Evde seni bekliyoruz.
Hadi.
Ne diyeyim? De ki.
Moşo hemen buraya geldi.
Tamam. <clears throat> Alo.
Ay.
Alo. Moşo.
Konuşuyor telefonda. Sessiz ol, tamam mı?
Moşo. Gel burada bir sana ihtiyacım var. Çünkü Semi her şeyi yiyor. Her şeyi yiyor Semi. Koş. Moşo hemen gel. Tamam. Tamam çocuklar. Sanırım inandı. Sürprize hazır olun.
Evet. Hazırım.
Evet.
Hazırım.
Oh, mutfakta iki tane mum kalmış Semi. Bütün pastayı yemişsin.
Semi neden böyle bir şey yaptın?
Bilmiyorum, karanlıktı.
Şu göbeğine bak.
Çocuklar. Acaba mumu şimdi mi yakmalı? Ah, bir ses var.
He?
Sanırım geliyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Durun. Işığı kapatmalıyım.
Geliyor.
Hadi hadi kapat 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 ışığı kapat.
Bir dakika.
Çabuk. Ha, gel.
Bir dakika.
Aa, çabuk, çabuk.
Bir dakika.
Geldi geldi geldi.
Geliyorum.
Geldi, çabuk gel.
Tamam. Bir dakika.
Tamam.
Bir dakika Moşo.
Oo, ateş. Çok korkarım ateşten. Evet.
<clears throat> Kim o?
Geldi geldi.
Evet.
Moşo sen misin ya? <laughs>
Ya abi, bu saatte niye beni çağırdın ya?
Ya Semi var ya, her şeyi yemişti Moşo, gel.
Bu saatte bir şey mi yiyilir abi?
Ya her şeyi.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Dondum soğuktan.
Çok soğuktu dışarısı. Şöyle salona gel.
Işık neden sönük?
Işığı çünkü bir şey için kapattım da.
Aa abi.
Şu taraftan gel hadi. Masaya gel.
Benim burada hırkam olmalıydı. Şu hırkamı giyeyim.
Hırk çok mu üşüdün?
Evim bayağı soğuk ya.
Sobayı da yakmıştım ama. Çocuklar.
Evim neden soğuk?
Hırkasını giyiyor da.
Neden ışık yok?
Siz saklanın.
Ah!
Moşo buraya gel.
Ayağım.
Ha, tamam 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 tamam.
Hayır, ışıkları yakmayı düşünüyor musun artık?
Odaya gel.
Bu ne?
Sürpriz!
Bu da ne?
Tada!
Doğum günün kutlu olsun Moşo.
Olamaz. Aa, teşekkür ederim.
<laughs>
Sana bir sürpriz yaptık.
İnanılmaz. Nasıl?
İyi ki doğdun
İnanamıyorum.
Moşo.
Moşo.
İyi ki doğdun Moşo.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Moşo.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Çocuklar çok eğlenceli. Hadi üfle.
Hadi, hadi üfle.
Nasıl üfleyeceğim? Nasıl üfleyebilirim?
Mavi ışıkları yak.
Işıklar, ışıklar hemen.
Tamam bir dakika.
<laughs> Hey, nefes alabiliyorsun değil mi?
Sen üfle.
Alıyorum tabii ki de.
<laughs> Tamam, üfleyeceksin ha.
Dodo, seni şimdi seveceğim.
Hadi üfle, ışıkları öyle yakayım.
<laughs>
Bir güç. Yardımcı olun Dodo.
Ne?
Çocuklar çok teşekkür ederim.
Yes! Yeah!
Sana sürpriz yaptık.
Çocuklar çok teşekkür ederim. Aa, Dodo sen ne ara geldin?
Yeah! Moşo nasılsın sevgili kuzenim?
Aa, aa, çok iyiyim Dodo, seni gördüğüme çok sevindim.
Ne? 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 İyisin, iyisin, evet. Doğum günü çocuğu. <laughs>
Aa, hiç değişmemişsin Dodo.
Yes, evet.
Ah, Semih.
Evet Moşo. İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
Çocuklar hadi hediyeleri verelim.
Ay, hediye mi
Evet.
Yeah.
var?
<laughs> En sevdiğim sahne. <laughs> Dur bakayım neredeydim? Benimki, önce benimkini vereyim.
Hadi ben de bir alayım. Önce Dodo. Evet.
Tamam, önce benimkini.
Hadi seninkine bakalım Övgü.
Hop. Dada.
Aa, bu da ne böyle Dodo?
<laughs> Evet. Senin için bu güzel hediyeyi hazırladım. Çok uzaklardan getirdim Moşo.
Aa, anlıyorum.
Gördün değil mi? Hadi kabul et.
Evet, evet çok haklısın, hemen açmak istiyorum.
Hem de hadi.
Acaba ne?
Bir zahmet aç. Hadi.
<laughs>
Hadi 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 hadi. Çok heyecanlıyım.
Tamam, tamam açıyorum.
Acaba ne var içinde? Hiç belli olmuyor.
Sabredin.
Meyve sularını birazdan içeceğiz.
Ne? Ne? Bakmayın öyle. <laughs> Hey, senin.
Semih seninki burada.
Nasıl? Beğendin mi?
Aa, çok beğendim. Şuna
<laughs>
Bu bir
bakın.
Beğenmiş.
tavşan.
Aa, çok güzel Dodo, teşekkür ederim.
Evet, beğenmiş, yaşasın. <laughs> Güle güle kullan sevgili kuzen.
Aa, teşekkür ederim.
Sen Dodo sen sanki bir tane daha bir şey getirmiştin.
<laughs> Aa, doğru.
Evet evet evet.
Nasıl unuttum? Aa, kafam, akılsız kafam. Hemen, hemen.
Tamam, sakin ol Dodo, hadi.
Ne, tamam.
Bir şey olmaz.
Tamam kuzen.
Çok heyecanlı.
Evet.
Oo.
Aa,
Hop.
Aa, aa.
aa, bu da ne?
Ne mi? Tabii ki közlenmiş patates. <laughs>
Ne?
Geldi.
<laughs> Senin için özel fırında közledim, sonra da benim 1000 beygir uçağımı biliyorsun değil mi?
Oo, olamaz.
Onu attım.
Bilmez miyim?
Onunla beraber geldim. Hey Semih, sakin ol. Sakin ol.
Oh,
<laughs>
Ah!
kaçırdı çocuklar.
Olamaz. Semih hep böyle şeyler yapıyor.
Ya bu Semih'den hiç hoşlanmadım. <laughs>
Neyse artık o bitti.
Onu ben de sevmezdim zaten.
Onu unutun. Semih sen ne getirdin? Benim de bir hediyem var.
Aa, olamaz.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi hemen alıyorum.
<laughs> Acaba fırında közlenmiş havuç mu? He?
<laughs> Şakaların hiç değişmemiş dolu.
<laughs> Sen de değişmemişsin.
<laughs>
Çocuklar kafanızı
Tepegöz.
Sensin Tepegöz.
kıracaksınız.
<laughs>
Bu da benim hediyem.
Aa, bu da ne?
Ah, bu sana
Oo!
Olamaz.
benziyor.
Aa!
Ah,
Bu bir çılgın aslana benziyor.
Aa, ben bunu çok sevdim.
Ah, burada bir de bir şey daha var.
Oo!
evet.
Bu da ne?
O da yavru canavar.
Çabuk aç, çabuk aç Moşo.
Ah, açıyorum, açıyorum. Tamam Dodo.
Meraktan çatladım şimdi.
Vay çocuklar.
Çocuklar siz de merak ettiniz mi?
Ah, ah.
Allah.
Evet, evet.
Semih, bunu nereden aldın?
Aa, çocuklar harika bu.
Uzak yerlerden.
Harikasın dostum.
Teşekkür ederim.
Sen de öyle.
Aa, şuna bak Dodo.
Oo, bu bir aslan.
Aynı sana benziyor.
Evet. Bu bir aslan. Peki kükrüyor mu?
Evet.
Sanırım kükrüyordur herhalde.
Öyle mi?
Kükre.
Çocuklar, bunun bir şarkısı var ya, onu söyleyelim.
Kükresene.
Aa, evet. Evet. Hangi şarkı?
Bir aslan miyav dedi.
Miyav dedi. Minik fare kükredi.
Minik fare kükredi.
Fareden
Fareden
Fareden korktu
korktu
korktu kedi.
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 Hemen kaçıverdi.
Çabuk kaçıverdi.
<laughs>
<laughs> Oo, çok sevdim bu şarkıyı.
Ben de, ben de, ben de.
Aferin sana babayı. <laughs>
<laughs>
Şunu şuraya koyayım, giderken götürürüm.
Onu sakın Semih'e gösterme. Ah, durun çocuklar. Herkes hediyesini verdiyse ben de getireyim. Oh.
Hadi bu kadar beklediğin zaten şey olmuş.
Abi sen de mi?
Evet, inşallah yiyecek bir şeydir.
Hata olmuş, hadi. Hadi ver.
Aa,
Aa, şunu şuraya
Ha, bana mı bu?
oh, benim.
da.
Ha, bana mı?
Aa, çok güzel.
Ha, ne? Moşo'ya. Ha, tamam pardon. Ha, özür dilerim tamam Moşo'ya. Moşo'nun doğum günü, evet ben bir an unuttum.
<laughs> Evet, benim doğum günüm Dodo.
Ha, ne var acaba içinde? Ha.
Al.
<laughs> Oo,
Hadi.
Aa,
oo, oo, oo,
Oo, aa.
aa,
bu da ne?
Bu çok güzel.
çocuklar.
Aman tanrım.
Bunu biliyorum. Bunu biliyorum. İsmini biliyordum. Bu bir
Ne?
Evet.
büyülü küre.
Ne?
Wow.
Wow.
Evet, evet. Geleceği gösteriyor.
Aa.
Evet, bakalım.
Wow.
Aa.
Evet, evet.
Aa,
Benim olsun mu?
Paylaşabiliriz belki.
Tamam.
Hediye verilmez.
Tamam tamam. Tamam oldu peki.
Bunu böyle ovalıyorsun. Sana geleceği gösteriyor Dodo.
Oo.
Tabii tabii.
Semih sen de şaşırdın değil mi? Öyle put gibi durma orada, sen de yaklaş.
Evet.
Gel.
Böyle mi?
Evet.
Tamam.
Aa,
Bu çocuklar, bunun bir düğmesi var.
Aa, hani?
düğmesi mi?
Gizli bir düğme.
Evet.
Bizi başka bir gezegene mi ışınlıyor?
Olabilir. Arkasında bir gizli düğmesi var.
Aa, çok heyecanlı. Hadi hadi açalım.
Aa, nerede acaba?
Durun. Sakin ol Dodo. Böyle yapacağım. Altındaki düğmeyi çalıştır.
Dur ben yaparım.
Hadi sen Moşo sen yap.
Şu mu acaba?
Evet.
Böyle mi yapıyorum?
Aa.
Ah!
Oo, büyüleniyorum.
Vay!
Aa.
Bu da ne böyle?
Vay.
Harika.
Kar taneleri var içinde.
Keşke benim olsa.
Çok hoş.
Ama benim.
Ha, tamam.
<laughs>
Tamam sen doğum günü çocuğusun ya, ondan dolayı sen.
Evet.
Hadi tamam, hadi tamam, hadi tamam yerine tamam.
<laughs>
Çocuklar, ben sanırım
Aa, ne oldu?
Büyülendi sanırım.
Semih sana ne oldu?
Hiçbir şey.
Semih'in başı dönmüş çocuklar. <laughs>
çocuklar bir dakika.
<laughs>
Işığı kapatınca nasıl olacak acaba?
Aa, evet.
Ha, hadi kapat bakalım.
Hadi hadi hadi.
Aa, İnanılmaz.
İnanılmaz.
Çocuklar, bu bir büyü küresi olamaz.
Muhteşem. Bu gerçekten bir mucize dostum.
Evet Dodo.
Süper. Ne kadar da güzel.
Tamam, artık ışığı açabilirsin abi.
Ama nasıl açacağım acaba çocuklar ışığı?
Aa, bakın şarkı değişti, gördün mü?
Aa evet.
Semih öyle sallanma, şarkıya kulak ver. Yaklaş.
Evet.
Aa, evet. Aa.
Aa, hadi dans edelim.
Vay çocuklar. Bir fikrim var.
Ah, nedir?
Şarkı söyleyelim mi?
<laughs> Tabii ki. <laughs>
O zaman.
<laughs> İyi fikir abi.
Tamam, o zaman şunu kapatalım hemen.
Tamam hadi kaldır.
Ya, tamam bakalım hadi.
Düğmesine kapatalım.
Hadi eğlence vakti.
Düğmesine bas.
<laughs>
<laughs> Evet. Hadi.
Ah tamam. Evet.
<laughs>
Hoppa!
Hey hey! Sen de harikasın!
Hey hey hey!
Kaç yıl oldu saymadım köyden geçeli.
Wow wow wow.
Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek.
Hey hey!
Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek.
Hey!
Arkadaşım eşek, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım, arkadaşım, gel.
Arkadaşım eşek, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek.
Gel.
Yeah! Hop, hop.
Hey, hey. Gada! Yeah!
<laughs>
Hey, love it!
Evet, eğleniyor muyuz?
Yeah!
Yeah!
Ali, Ali! Ah, ah,
Hop, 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 hop. Ha. Yaban tayları çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu?
Hadi konfetiyi getirsene. Konfeti.
Sarı kız minik buzayı sütten kesti mi?
Tamam. Hadi bekliyorum çabuk.
Kuzularla oğlaklar didişiyor mu? Uzun kulaklarını son bir kez salla. Tüm eski dostlarımdan bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek.
Ba ba ba.
Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Hoppa! Arkadaşım eşek, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek.
Ba ba.
Arkadaşım eş, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek. Arkadaşım. Yeah! Yeah! İşte bu.
Evet, harikasınız.
Çocuklar, konfeti patlatıyorum.
Yes. Evet, işte bu.
Vur.
O tarafa, o tarafa. Çocuklar bunlar mı?
Hava ayaz mı ayaz, ellerim ceplerimde bir türkü tutturmuşum.
Burası camaya gel. O nereye gelir?
Duyuyorsun değil mi? Çalacak bir kapım yok. Mutlu hasretim artık sokaklar beni. Görüyorsun değil mi? Gözlerimden süzülen birkaç damla. Senin sıcaklığın var, anlıyorsun değil mi? Zaman akmıyor sanki, saatler durmuş bugün. Sonsuz yalnızlığımda bir tek sen varsın bugün. Ya dön bana artık, duyuyor musun beni? Ya çık git dünyamdan, anlıyorsun değil mi?